Yine baskın yedik. Ne biliyorsun lan motorumu?
Abi beni takip etsene.
Abi arkana
Abi şunu yapar mısın ya?
<laughs> Ne?
Bu ne?
Nasıl yap? Motorla mı?
Zincir zincir.
Ha, zinciri.
Abi ben yaparım.
Ver yapayım.
Abi geliyor biraz. Abi bunda ara gaz yok ki.
Ya dur oğlum, çık oradan.
Tamirci geliyor.
Çık bakayım. Çık.
Abi bunu. Abinin
O da mı attı? Dur.
Abinin
Oğlum bu niye tutmadı lan?
Ben de yapmayı Abi ben yapmayı biliyorum.
Dur bakayım.
Sen yapmayı nereden biliyorsun ya? Bu ustadır ustadır. Abi ben sana abone olacağım.
Dur bir saniye. Elini tutma oğlum, elin sıkışır, bekle.
Tamam abi.
Hah.
Sağ ol.
Al bakayım. Hop.
Abi sana abone olacağım.
Lan nefes nefese kaldım.
Ben zaten
Zaten 5. kata çıktım.
Abi beni takip etsene.